Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama çok sessiz olmamız gerekiyor. Abla bağırma, tamam mı? Daha demin neden bağırdın?
Bağırmadım ki. Hepinize merhabalar arkadaşlar dedim gerizekalı. Neyse işte şeyler söylemeyelim.
Arkadaşlar oyuna giriyorum.
Abim baslama çantanı getirdin mi?
Anne okulda değildi.
Etütte miydi?
Hayır.
Evet.
Servisten sorsaydın.
Sordum ki.
Evet. Bakın. Evet arkadaşlar, benim yaptığım Minecraft'ta geliştiğim şeyleri göstereyim.
Anne evde diyorum sana.
Arkadaşlar bakın bu kadar şeyim var. Öbür sandığa geçelim. Bir de şöyle var. Çok var mı? Şurası boş. Şurası böyle bir şeyler var arkadaşlar. Bir de böyle var.
Bu saatte video mu çekilir gerizekalı?
Aa, zümrüt var. Böyle bir tane. Arkadaşlar Minecraft videosunu bitirelim mi yoksa part 2 mi gelsin? Ne diyorlar?
Bence part 2.
Tamam. Arkadaşlar başka oyuna geçmeyeyim ben. Arkadaşlar
Sil ya sil.
Hayır. Arkadaşlar Ender'e gideceğiz. Gidelim bari. Bakın arkadaşlar. Başım dönüyor. Başım. Ha, çık çık çık. Uy uy, az daha düşüyorduk. Değil mi?
Evet.
Au.
Acıdı.
Hiç gitmiyor. Baksanıza arkadaşlar. İstediğim kadar yürüyebilirim. Ama uy, uy,
Lava. Lava düşsen.
Arin bilmiyorum. Bilmiyorum ama. O arkadaşlar bir bakayım. Ha, hiçbir şey olmuyor derken. Lan
Oluyor oluyor.
Oh, arkadaşlar zor kurtuldum. Ben burada istediğim kadar durayım. Arkadaşlar portalı yıkayayım mı? Arkadaşlar bakıyorum değil mi? Arkadaşlar bence Ender kötü çıkalım bari.
Önce çıkalım.
Çıktık arkadaşlar, evet görüyorsunuz. Arkadaşlar biz bence uyuyalım.
Anne. Anne. Sabah benim bebeklik kıyafetimi çıkartır mısın?
Tamam.
Hadi uyu.
Sabah da. Arkadaşlar da sabah. Minecraft'ta. Aa, kazdığımız yere gidelim bari. Arena olur mu?
Hayır.
Neden?
Ya tamam hadi ya.
Burada mı yatmak istiyorum oyunda? Şimdi yatmak istiyorum. Gerçek hayatta mı?
Gerçek hayatta.
Bak bak oley.
Gerçek hayatta.
Bak böyle. Yok ya ben buradan çıkıyorum. Canım gidemiyor. Can gidiyor mu diye test et. Evet gidiyor gidiyor. Ha bu. Gibi. Hem de nasıl gidiyor ne diyor?
Sadece bir kalbin gitti.
Oh. Zor gidiyor değil mi? Evet, çok iyi. Zırhı var ya üstünde bak.
Yoksa yarısı gittikten sonra burada iki kez kalbin çıt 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 ölme sesi geliyor.
Hı?
Zırhsız olunca çıt çıt.
Oh. Ay yağmur durdu.
Çünkü yarısı gidiyor, ondan sonra yarısı da gittiği için bitiyor. Zırhsız zırhlı olunca bir kalp. Çok iyi değil mi?
Hı?
Arda.
Hı? Efendim?
Hani şu portal yapmaya yarayan blok var ya.
Hı? Şu mu?
Siyah blok.
Hı?
O siyah bloğu bloktan zırh yapabilirsin.
Yo.
Yapılıyor.
Katman kayası lazım onun için.
Game mode'a geç.
Ya mod demek?
Yani kalp size.
Kalpsiz tamam.
Ondan sonra onu al, ondan.
Yok ya geçmeyeyim. Video çekiyoruz ya.
Ya hadi ya. Hadi.
Arkadaşlar bir durduracağım videoyu. Nereden? Evet arkadaşlar video başladı. Koyun seni. Kaç kaç kaç. Go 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 go.
Ben bir şey sormam lazım.
Kime? Takipçilerimize mi? Kime? Kaç kere hapşıracaksın? Yüz binlerce mi hapşıracaksın?
Hapşırırım istersen.
Hadi hapşır. Bana da aynı ses geldi. Nedense. İkimizde de aynı uygulama var.
Hayır ben. Ya.
Aa, akşam oldu. Bizimkiler akşam diyor.
Minecraft'ta en güçlü zırh.
İşte katman kayası. Katman kayası.
Sen yap o zaman.
Ben
Elmas zırh ve bak bunlar. Bak bu şey. Bu demir zırh, bu elmas zırh, bu katman kayası. Bak bu katman kayası zırh.
biliyorum.
Bu da altın zırh.
Sen ona bu diyorsun. Bak bu ne alaka?
Sus ya sus.
Aa, 64. Hani 44 katsan kaç eder? <laughs>
40'a mı?
44 katsan 84 değil mi?
84 tabii ki de.
Arın 64 tane şeyim oldu. Bak zümrüt. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hepinize görüşürüz. İyi tatiller diyormuş.